Techolay'dan herkese merhaba, ben Recep Baltaş. Bugün sizlerle birlikte okurumuzun Patriot P400 SSD ile ilgili yaşadığı deneyimleri paylaşacağız. SSD pazarı neredeyse her fiyat seviyesinde ürün bulunan geniş bir pazar. Özellikle uygun fiyatlı SSD'ler hem kullanıcılar hem de hazır sistemlerde çok sık tercih edilse de bu SSD'lerin kalitesini her daim sorguluyoruz. Hatta bazı modeller vaat ettikleri özellikleri dahi sunamayabiliyorlar. Günün sonunda da tüketiciler mağdur oluyor. Bugün de okurumuz Furkan'ın hikayesini sizlerle paylaşacağız. Furkan içinde ADATA'nın XPG SX8100 SSD'sinin yer aldığı hazır bir sistemi ince hesaptan satın almış. SSD daha birinci yılını doldurmadan bozulmuş. Okurumuz hazır sistemi satın aldığı ince hesap ile görüşmüş, firmada SSD'nin distribütörü olan Arena Bilgisayar ile iletişime geçmesini söylemiş. Arena Bilgisayar daha sonrasında okurumuz ile iletişime geçip aynı SSD'nin stoklarında yer almadığını, muadili ile değişim veya fatura fiyatından para iadesi yapılabileceğini belirtmiş. Furkan alındığı tarihte SSD'nin fatura üzerinde 700 lira olduğunu ancak güncel fiyatının 1400 lira olduğunu özellikle belirtiyor. Okurumuz firmanın önerdiği muadil model olan Patriot P400'ü kabul etmiş. Patriot P400 gelmiş ve Furkan da SSD'yi kullanmaya başlamış. Okurumuzun belirttiğine göre bu modelde bir seneyi doldurmadan ömrünü tamamlamış. Crystal Disk Info ile durumuna baktığında SSD'nin kendini koruma moduna aldığını görmüş. Elindeki parçalarla test ettiğinde başka SSD ile sistemin açıldığını doğrulamış. Bu durumdaki SSD'den bazı verilerini kurtarabilse de BitLocker şifrelemesi kullandığından dolayı son zamanlardaki verilerine erişememiş. Furkan muadil SSD'nin de değişimi için Arena Bilgisayar ile iletişime geçmiş. Distribütör zaten Adata SSD'nin Patriot SSD ile değişiminin yapıldığını ve ikinci bir değişimin yapılamayacağını belirtmiş ve SSD üreticisiyle iletişim kurmaya yönlendirmiş. Okurumuz da Patriot'ın internet sayfası üzerinde verilen e-posta adresleriyle iletişim kurmaya çalışmış. Mailde Furkan SSD'nin ömrünün vaat edilenden önce dolduğundan garanti kapsamında iadesi veya değişimini talep etmiş. Ancak uzun süre geçmesine rağmen firmadan herhangi bir dönüş alamamış. Günün sonunda Furkan da SSD'yi incelememiz için bize yolladı. SSD'yi taktığımızda Crystal Disk Info'dan güç bela veri alabildik. SSD 30 TB yazmadan sonra kendini koruma moduna almış. Firmanın kendi verdiği garantisi ise 1800 TB. Dosya gezgini içerisinde ulaşmaya çalıştığımızda doğrudan donuyor. Hatta masaüstünün tepkisiz kaldığını görüyoruz maalesef. Günün sonunda uygun fiyatlı SSD'ler kısa zamanda bozulmaya meyilli, bunu söyleyebiliriz. Özellikle manevi değeri olan fotoğraflarınızı veya kripto paralarınızı saklıyorsanız kaybolan verilerin yarattığı acı gerçekten çok büyük olabilir. Bu sebeple depolama konusunda ayrı hassasiyet göstermek gerekiyor. Piyasada iyi diyeceğimiz modellerin dahi sahtelerinin üretildiğini de hatırlatmakta fayda var. Ama SSD'lerden daha da ötesinde değinmemiz gereken önemli bir şey var. Garanti ve satış sonrası destek. Ülkemizde bu iki konu maalesef çok zayıf. Bir ürün aldığınızda eğer ki sorun yaşarsanız bir muhatap bulmanız çok zor olabiliyor. Bulsanız dahi ayıplı ürününüzü tamir ettirmek ya da satıcıya ulaşmak zor olabiliyor. Uzun yıllar süren tüketici hakem heyeti ve mahkeme süreçlerinin ardından bazı üreticilerin kararları uymadığı, hatta bunun sonucunda yaptırımlarının dahi olmadığını görebiliyoruz. Bugün en çok bilinen ve güvendiğimiz markalarda dahi ciddi sorun yaşayanlar olmuştu hatırlayacağınız üzere. Furkan sadece bunlardan birisiydi. Özellikle satış sonrası hizmetlerde ciddi bir ilerlemenin kaydedilmesi gerekiyor diyebiliriz. Evet, sizlerin mağduriyetini paylaşmaya devam edeceğim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşürüz ama umarım bir sonraki video bir başka mağduriyet videosu olmaz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.